Merhaba arkadaşlar. Megane dört aracımda şu sol ön kapı açma düğmesi takılma yapıyor. Şimdi bu düğmeyi nasıl değiştiririz, nasıl onarız ona bakacağız. Şimdi elimde şöyle bir trim açma sökme aparatım var. Bununla bakalım sökmeyi deneyeceğiz. Evet. Söktük. Şurada arkada soketi var. Onu da çıkartıyorum. Şimdi bakalım nasıl takarız düğmemizi. Evet, şimdi şurada tırnaklar var. Şurada tırnakları kırmadan açmaya çalışacağım. Bakalım. Birini açıyoruz, biri kapalı.
Evet. Açtık. Bizim problemli butonumuz buydu. Bakalım. Hmm. Bakıyorum. Evet, şu kırılmış. Bunlarda bir şey yok. Bunlar sağlam. İnternetten bunun yenisini sipariş etmiştim. Bakalım, karşılaştıralım. Aynı mı? Aynı. Yerine takalım bakalım. Tırnaklı olduğu için direkt bastırınca geçiyor. Şimdi bunu taktık. Çok güzel. Bunda, bunda problem yok. Evet. Düğmemizi değiştirmiş olduk. Bunu, bunu yapıştırabilirdik de ama ne kadar sağlıklı olur bilemiyorum. Yani şu düğme kapağı diye geçiyor. Düğme kapağı en pahalısı seksen lira. Öyle diyeyim yani, seksen lira en pahalısı. elli liraya da var ama bilmiyorum, güvenemedim. seksen civarı normal bir tanesi. Sipariş ettim, geldi. Aynısı geldi. Bu arada araç iki bin on yedi model Megane dört. Böyle oturtuyorum tırnaklarını tekrar. Güzelce. Mekanik olarak deniyorum.
Sorun yok gibi gözüküyor. Şimdi yerine takacağım. Evet, önce soketi takmam lazım. Soketimi alıyorum. Önce şu tarafı, ön, şu ön tarafı oturtmalıyım. Orada bir çünkü bir şey var, sabit bir tırnak var. Oraya önce oturtuyorum. Sonra arkaya doğru takıyorum. Tamam. Yerine oturdu. Şimdi çalışıp çalışmadığını bir deneyelim bakalım. Evet, aracın kapısını kapatıp yine kontak vermem lazım. Bakalım, start stop basalım. Şimdi bakalım cam çalışıyor mu? Evet. Gayet güzel. Sorun yok. Diğer fonksiyonlar, aynalar kapanıyor. Evet. Otomatik. Güzel. Diğer camları da deneyelim. Sorunsuz çalışıyor. Evet. Buton kapağı dediğimiz şu buton kapağı değişimi bu kadar. Dediğim gibi iki bin on yedi model Megane dört araç. Herkese iyi akşamlar, iyi günler.